Bu videoda dünyanın yüz ölçümü en küçük 10 ülkesine harita üzerinde beraber göz atacağız. Keyifli seyirler. Alan bakımından dünyanın en küçük 10. ülkesi 316 kilometre karelik yüz ölçümüyle Akdeniz'in merkezinde bulunan Malta'dır. Ülkeye en yakın nokta İtalya'nın Sicilya adasıdır. Malta bir takım ada devletidir. Ülkedeki en büyük adanın ismi Malta, kuzeydeki adanın ismi Gozo, ortadaki adanın ismi de Comino'dur. Bu takım adalar Afrika'nın tektonik plakasında yer aldığı için Malta yüzyıllar boyunca Kuzey Afrika'ya bağlı bir ada olarak kabul edilmiştir. Bu topraklarda 545 bin kişi yaşar. Ülkenin başkenti ve en büyük şehri Valletta'dır. Malta 19. yüzyılın başlarında İngiliz yönetimine girmiş, Akdeniz'deki merkezi konumu yüzünden de daha çok askeri bir üs olarak kullanılmıştır. Birleşik Krallık'tan 1964'te bağımsızlık kazanılmıştır. Ayrıca 2004'ten bu yana Avrupa Birliği'ne üye devletlerden biri olan Malta, gelişmiş ve yüksek gelirli bir ekonomiye sahiptir. Güney Asya'da Hint Okyanusu'nun kuzeyinde bulunan Maldivler 26 farklı mercan adasından oluşur. Ülkenin karasal alanı sadece 298 kilometre karedir. Fakat adaların uzantısı yüzünden ülkenin deniz alanı 90 bin kilometre kareye kadar yayılmıştır. Bu yüzden Maldivler mekansal açıdan dağılım gösteren en büyük egemen devletlerden biridir. Maldivlerin deniz seviyesinden ortalama yüksekliği sadece 1,5 metredir. Bu yüzden Maldivler aynı zamanda dünyanın en alçakta yer alan ülkesidir. Maldivler'deki 530 binlik nüfusun 200 bininden fazlası başkent Male'de yaşar. Ülkenin resmi dili İngilizce, resmi dini de Sünni İslam'dır. Hatta Maldivler vatandaşı olmak isteyen herhangi biri Sünni İslam'ı kabul etmek zorundadır. Bölgenin İslamiyet'le tanışması 12. yüzyılın ortalarında Müslüman tüccarlar sayesinde gerçekleşmiştir. Ülke ekonomisini şekillendiren temel faaliyetler turizm ve balıkçılıktır. Maldivler 1887'de İngiliz himayesine girmiş, 1965 yılında da tıpkı Malta gibi Birleşik Krallık'tan bağımsızlık kazanmıştır. Saint Kitts ve Nevis Karayip Denizi'nde bulunur ve ülkeyle aynı ismi taşıyan iki adet volkanik adadan oluşur. Ülkenin yüz ölçümü 261 kilometre kare, nüfusu 47 bin, başkenti de Saint Kitts adasında bulunan Basseterre'dir. Bu topraklar Avrupalılar tarafından sömürgeleştirilen Karayipler'deki ilk adalardan biridir. Tarih içerisinde İspanyollar, Fransızlar ve İngilizler arasında bir çekişme sahası olan Saint Kitts ve Nevis, 1700'lü yılların başlarında İngiliz kolonisi haline gelmiş, 1983 yılında da tam bağımsızlığa kavuşmuştur. Fakat günümüzde İngiliz Milletler Topluluğu'na üye devletlerden biridir. Ülkede hem bir başbakan hem de Birleşik Krallığın atadığı bir genel vali bulunur. Saint Kitts ve Nevis'teki resmi dil tarihi bağlar yüzünden İngilizcedir. Ülke ekonomisi başta turizm olmak üzere tarım ve ufak bir imalat sanayisine dayanır. Ayrıca ülke topraklarının büyük bir kısmı tropikal yağmur ormanlarıyla kaplıdır.
Pasifik Okyanusu'nda bulunan Marshall Adaları 5 büyük adadan, 29 mercan adasından ve 1220'den fazla küçük adacıktan meydana gelir. Fakat bu adaların sadece 4 tanesinde yerleşim vardır. Diğerleri coğrafyanın elverişsiz olması veya nükleer kirlilik gibi sebepler yüzünden ıssız bir durumdadır. 181 kilometre karelik topraklar üzerinde yaşayan nüfus 36 bindir. Bu nüfusun 3'te 2'si de başkent Majuro'da yaşar. Marshall Adaları 1788'de İngilizler tarafından keşfedilmiş, 1885'te Alman İmparatorluğu himayesine girmiştir. Ardından 1. Dünya Savaşı'nda Japon işgaline uğramış, 2. Dünya Savaşı esnasında da ABD kontrolü altına girmiştir. Bu dönemlerde Marshall Adaları'nda ABD tarafından 67 farklı nükleer deneme gerçekleştirildi. Bu testlerden biri de dünyanın ilk hidrojen bombası olan Ivy Mike adındaki nükleer bombaydı. Marshall Adaları ABD'den bağımsızlık kazandığında sene 1979'du. Liechtenstein, Avusturya ile İsviçre arasında Alp Dağları'nda kurulmuş bir ülkedir. Dünyanın en küçük 6. ülkesi olan Liechtenstein'ın yüz ölçümü 160 kilometre kare, nüfusu 40 bin kişidir. Anayasal monarşiyle yönetilen ülke 1866'da Alman Konfederasyonu'ndan ayrılmış ve bağımsız bir ülkeye dönüşmüştür. Ülkenin resmi dili Almancadır. Liechtenstein, kişi başına düşen milli geliri en yüksek olan ülkelerden biridir. Ülkedeki kurumlar vergisinin düşük olması çok sayıda şirketi buraya çekmiş ve Liechtenstein zamanla dünyanın en zengin ülkelerinden biri haline gelmiştir. Bu yüzden diğer Avrupa devletleri tarafından vergi cenneti şeklinde sıfatlandırılır. Dünyanın en küçük 5. ülkesi olan San Marino, tamamen İtalya tarafından çevrili olan ve denize kıyısı olmayan bir ülkedir. Hatta San Marino, milattan sonra 301 yılında kurulduğunu ve dünyanın en eski egemen devleti olduğunu iddia eder. 61 kilometre karelik topraklar üzerinde yaşayan nüfus 33 bin civarındadır. Resmi dili İtalyanca olan ülke, tıpkı Liechtenstein gibi dünyanın en zengin ülkelerinden biridir. San Marino'nun düzenli bir ordusu bulunmaz. İtalya ile yapılan bir anlaşma gereği ülke savunması İtalya Silahlı Kuvvetleri'nin sorumluluğundadır. Son olarak San Marino, Avrupa Birliği'ndeki ülkelerden biri olmamasına rağmen para birimi olarak Euro'yu kullanır. Tuvalu, tıpkı Marshall Adaları gibi Pasifik Okyanusu'nda bulunan ülkelerden biridir. Volkanik takım adalardan oluşan ülkenin yüz ölçümü 25 kilometre karedir. Bu topraklar üzerindeki nüfus da 10 bine yakındır. Ülkenin başkenti Funafuti, resmi dilleri de Tuvalu dili ve İngilizcedir. İspanyol bir kaşif ve kartograf olan Mendana, Tuvalu'ya ayak bastığında sene 1568'di. İlerleyen dönemlerde İngiliz himayesi altına giren Tuvalu, 1978'de egemenlik kazanmış ve bağımsız bir ülke haline gelmiştir. Fakat günümüzde İngiliz Milletler Topluluğundaki üye devletlerden biridir.
Dünyanın en küçük 3. ülkesi olan Nauru, Güney Pasifik Okyanusu'nda bulunur. Ülke toprakları 21 kilometre karelik bir alan kaplar. Nauru nüfusu da 12 bin kişiden oluşur. Ülkenin fiili başkenti adanın güneyinde bulunan Yaren şehridir. Nauru 19. yüzyılın sonlarında Alman İmparatorluğu'nun koloni topraklarından biri oldu. İlerleyen yıllarda da İngiliz mandasına dönüştü. İkinci Dünya Savaşı esnasında Japonya tarafından işgal edilmiş olsa da bağımsızlığını 1968 yılında Birleşik Krallık'tan kazandı. Nauru ekonomisi çok uzun bir süre zengin fosfat yatakları sebebiyle madencilik faaliyetlerine dayalıydı. Fakat 1990'lara doğru ülkedeki fosfat kaynakları sona erdi. Nauru bu süreçten sonra yabancı yatırımcılara çok düşük vergi oranları sundu ve zamanla önemli bir kara para aklama merkezine dönüştü. Monaco Prensliği, Fransa'nın Akdeniz kıyılarında İtalya sınırına yakın bir noktada bulunan Avrupa'nın mikro devletlerinden biridir. Ülkenin yüz ölçümü sadece 2 kilometre karedir. Fakat bu topraklarda yaşayan nüfus 38 binden fazladır. Bu yüzden Monaco dünyanın en yoğun nüfuslu ülkesidir. Monaco'da kişisel gelir vergisi bulunmuyorken işletme vergileri de son derece düşüktür. Ülke, bankacılık, turizm ve eğlence merkezi olmasının yanı sıra kumar tesisleriyle de ünlüdür. Dünyanın en düşük yoksulluk oranı Monaco'dadır. Hatta ülkedeki nüfusun %30'undan fazlasını milyonerler oluşturur. Bu yüzden aynı zamanda dünyanın en pahalı yerlerinden biridir. Monaco dönem dönem kara para aklandığı iddialarıyla da gündeme gelir. Dünyanın hem yüz ölçümü en küçük hem de nüfusu en az olan ülkesi Vatikan Şehir Devleti'dir. Ülkenin yüz ölçümü 1 kilometre kareden daha küçüktür. Vatikan'daki daimi nüfus da sadece 501 kişidir. Fakat bu sayı din adamları, diplomatlar ve muhafızlarla beraber 1000'in üstüne çıkabilmektedir. Vatikan tıpkı San Marino gibi İtalya'nın siyasi sınırları içerisinde bulunur. Bu ülke 1929 yılında İtalya Krallığı ile imzalanan Lateran Antlaşması ile kurulmuştur. Papa tarafından yönetilen Vatikan Şehir Devleti, Katolik Kilisesi'nin merkezi olarak hizmet verir. Bu yüzden ülke ekonomisi tamamen dini turizme dayalıdır. Vatikan'ın her ne kadar resmi bir dili olmasa da resmi iletişimlerde İtalyanca kullanılır. Vatikan vatandaşlığı kazanmak ise son derece zor bir iştir. Vatandaşlık atanma yoluyla verilir. Bu atamanın sona ermesiyle kişinin Vatikan vatandaşlığı da sona ermiş olur. Benzer içerikler için videoyu beğenip sayfayı takipte kalabilir, video ile alakalı görüşlerinizi ve fikirlerinizi de yorumlar kısmında belirtebilirsiniz.